Kalp ve damar hastalıkları. Belirtileri, nedenleri ve korunma yolları. Kalp ve damar hastalıkları dünyada en yaygın görülen sağlık sorunları arasında yer alır. Kalp krizi, hipertansiyon, damar tıkanıklığı ve felç gibi birçok ciddi rahatsızlık bu gruba girer. Erken teşhis ve doğru yaşam tarzı alışkanlıklarıyla bu hastalıkların büyük bir kısmı önlenebilir. Kalp ve damar hastalıklarının nedenleri: Sağlıksız beslenme, aşırı yağ, tuz ve şeker tüketimi, sigara ve alkol kullanımı, yüksek tansiyon, hipertansiyon, kolesterol yüksekliği, diyabet, şeker hastalığı, hareketsiz yaşam ve obezite, genetik faktörler. Belirtiler. Kalp ve damar hastalıkları çoğu zaman sinsi ilerler. Ancak en sık görülen belirtiler: göğüs ağrısı ve sıkışma hissi, sendisi, nefes darlığı, çarpıntı, bacaklarda şişlik, ani yorgunluk ve halsizlik. Kalp ve damar hastalıklarından korunma yolları. Düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenme, bol sebze, meyve, lifli gıdalar, sigara ve alkolden uzak durmak. Stresi yönetmek, düzenli olarak tansiyon ve kolesterol kontrolü yaptırmak, yeterli uyku düzeni sağlamak. Kalp ve damar sağlığını korumak için bilinçli yaşam tarzı alışkanlıkları büyük önem taşır. Düzenli doktor kontrolü, sağlıklı beslenme ve aktif bir yaşam kalp hastalıklarının önüne geçmenin en etkili yoludur.